Bugün Sufi geleneğinde sıkça duyduğumuz ama belki tam manasını, e, derinliğini her zaman kavrayamadığımız bir kavrama yakından bakacağız. Kanaat.
Evet, kanaat. Çok temel bir kavram aslında.
Elimizdeki temel metin Kuşeyri'nin ünlü risalesinden Kanaat Hazinesi Tükenmez Bir Hazine başlığıyla geçiyor.
Hı hı.
Yani Sufi büyükleri bunu nasıl anlamış, neden tükenmez bir hazine olarak görmüşler, biraz bunu deşifre etmeye çalışacağız.
Elbette. Ve belki bugüne ne söyler, ona bakacağız.
Aynen öyle. Bu eski bilgelikten günümüze bir ışık tutabilir miyiz? Hadi başlayalım o zaman. Şimdi ilk olarak şu hadis çok dikkat çekici. Kanaat tükenmez bir hazinedir. Bu oldukça güçlü bir ifade değil mi? Ne anlama geliyor olabilir tam olarak?
Evet, e, güçlü bir söz. Yani kanaat deyince ilk akla gelen belki yokluğa katlanmak gibi ama bundan çok daha derin bir şey aslında.
Hmm.
Mesela İbni Hafif diyor ki, kaybettiğini aramamak ve elindekinden memnun olmak. Tirmizi de Allah'ın kişiye taksim ettiğine razı olması olarak tanımlıyor.
Yani sahip olduklarınla yetinmek ve daha fazlası için hırs yapmamak mı?
Tam olarak bu, sahip olmadıklarına göz dikmemek. Bu dış koşullardan ziyade tamamen içsel bir tavır, bir kalp hali.
Anladım. Pasif bir kabulleniş değil yani, daha bilinçli bir duruş. Şeyle de bağlantısı kuruluyor sanırım, Kur'an'daki iyi bir yaşam vaadiyle.
Evet evet, Nahl suresindeki. Birçok müfessir o hayat-ı tayyibeyi, yani iyi ve güzel yaşamı doğrudan kanaat olarak tefsir etmiş.
Çok ilginç. Bir başka hadis de bunu destekliyor gibi, kanaatkar ol ki insanların en şükredeni olasın. Şükürle demek ki çok yakın bir ilişkisi var.
Kesinlikle. İşte o tükenmez hazine benzetmesi buradan geliyor biraz da. Çünkü dışa bağımlı değil, içsel bir zenginlik bu.
Hı hı.
Bişri el-Hafi ne güzel söylemiş. Kanaat ancak müminin kalbinde ikamet eden bir melektir.
Ne güzel bir benzetme.
Süleyman Eddarani ise bir adım daha ileri gidiyor. Diyor ki, kanaat aslında daha üst bir makam olan rızanın başlangıcıdır.
Rıza, yani Allah'tan gelen her şeye tam bir hoşnutluk hali mi?
Aynen öyle. Tıpkı varanın, yani şüpheli şeylerden sakınmanın, zühdün, yani dünyaya mesafeli duruşun başlangıcı olması gibi. Basamak basamak yani.
Anlıyorum. Kaynaklarda geçen o hikaye de çok çarpıcı. Hani çöplükten sebze toplayan bilge adama biri diyor ya.
Evet, sultana hizmet etseydin bunu yemek zorunda kalmazdın diye.
Bilgenin cevabı müthiş ama eğer sen buna kanaat etseydin, sultana hizmet etmek zorunda kalmazdın. Bu, bu bize ne anlatıyor? Özgürlükle ilgili sanırım.
Tam da o, kanaatin getirdiği o içsel özgürlük, hırstan ve başkalarına, makamlara bağımlı olmaktan kurtuluş. İbrahim el-Maristani'nin sözü de bu bağlamda çok manidar. Düşmanından intikam aldığın gibi hırsından da kanaat ile intikam al.
Vay be, hırsa karşı bir silah gibi yani kanaat.
Aynen, bir zayıflık değil bir güç. Kaynaklar diyor ki, kanaat eden kişi başkalarından müstahni kalır. Yani onlara ihtiyaç duymaz.
Muhtaç olmaz.
Muhtaç olmaz. Böylece gereksiz meşguliyetlerden, koşturmacadan kurtulur ve rahata erer, iç huzurunu bulur.
Bu noktada Ebu Yezid Elbistami'nin o meşhur sözü aklıma geliyor. Nasıl ulaştın bu mertebeye diye sorulunca verdiği cevap.
Aa, evet, çok radikal bir ifade o.
Ne diyordu tam olarak?
Dünya metalarını toplayıp kanaat itiyle bağladım diyor. Sıdk mancınığına koydum ve yeis denizine fırlattım, sonra rahata erdim.
Sıdk mancınığı, Yeis denizi ne kadar güçlü imgeler. Bu pasif bir kabullenme değil o zaman, bayağı aktif bir mücadele.
Kesinlikle. Çok aktif bir içsel arınma, bir özgürleşme çabası bu. Hırstan, dünyevi beklentilerden bilinçli bir kopuş. Zaten kaynaklar hırsı tam zıttı olarak konumlandırıyor.
Hırsın sonu hep üzüntü ve sıkıntı mıdır yani?
Öyle anlatılıyor. Gözü hep başkasının elindekine olanın huzur bulamayacağı söyleniyor. Hatta o kartal benzetmesi vardır ya.
Nasıl?
Kartal, yüksekte uçarken güvendedir. Ama ne zaman bir leşe, yani dünyevi bir menfaate tamah edip alçalırsa, tuzağa düşme riski artar. Hırsın tehlikesini böyle anlatmışlar.
Çok net bir uyarı. Yani özetlersek, Sufi bakış açısıyla kanaat bir eksiklik hissi değil, tam tersine bir güç kaynağı.
Evet, bir içsel zenginlik, şükran, bağımsızlık ve huzur. Pasif bir boyun eğme hiç değil. Bilinçli bir tercih, hatta manevi bir zafer.
İşte o tükenmez hazine lafı şimdi daha bir yerine oturuyor.
Kesinlikle. Burada esas etkileyici olan, kanaatin zenginlik, yücelik gibi kavramları yeniden tanımlaması belki de.
Nasıl yani?
Odak noktası maddi birikim değil, içsel yeterlilik oluyor. Hani bir söz var kaynaklarda, Allah beş şeyi beş yere koydu.
Evet.
İzzeti itaate, zilleti masiyete, heybeti gece ibadetine, hikmeti aç karna yani az yemeye, nefsi tutmaya ve zenginliği kanaate.
Ve zenginliği?
Bakın, zenginlik doğrudan kanaatla eşleştirilmiş, maddi varlıkla değil.
Çok çarpıcı gerçekten. O halde bu sohbetin sonunda dinleyicilerimize şöyle bir düşünme sorusu bırakalım mı?
Tabii, buyurun.
Bu kadim bilgeliğin ışığında bugünkü hayatınızda biraz daha fazla kanaati yeşertmek size ne kazandırabilir? Ama bunu bir yoksunluk gibi değil de bir içsel özgürlük, bir gerçek zenginlik olarak görerek.
Hı hı.
Ebu Yezid gibi. Belki de hangi tutkularınızı, hangi bitmek bilmeyen arzularınızı o kanaat ipiyle bağlayıp Yeis denizine atmayı düşünebilirsiniz. Üzerine tefekkür edilecek bir soru.